Herkese yeniden merhabalar. Yayının başında tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutlamak istiyorum. Videoya hoş geldiniz. Bugün yine sizin için birçok ilanı araştırdım ve fiyat performans olarak başarılı olabilecek müstakil evleri, köy evlerini, denize yakın evleri ve arsaları sizlerle yayın içinde paylaşmaya çalışacağım. İlk ilanımız Balıkesir Gönen'den. Hemen fotoğrafı büyütelim. 485 bin liralık bir ilan. Gördüğünüz gibi dışarıdan gayet şirin görünen bir ev, bir köy evi. Gayet güzel değerlendirilebilecek bir bahçesi de mevcut. Mevki oldukça yeşil bir mevki. Manyas Kuş Cenneti'ne 4 kilometre mesafedeymiş. Evin içinden fotoğraflara geçtik. Evin içinde de ciddi bir tadilat ihtiyacı, bir masraf yok gibi görünüyor. Hemen ilanın detaylarına bakmaya başlayalım. 300 metrekare brüt alan içinde 90 metrekare oturma alanı, oda sayısı 2+1, bina yaşı 31 ve üzeri, eşyalı olarak satışa çıkartılmış, kullanım durumu boş denmiş, tapu durumu kat mülkiyetli ve emlak ofisinden satışa çıkartılmış, görüntülü aramayla gezilebilirmiş. Açıklama kısmına bakalım. 2 televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi, oturma takımları dahilmiş. Konumuna bakalım hızlıca. Konumu gördüğünüz gibi Balıkesir Gönen Asmalıdere mevkiinde bu şekilde konumlanıyor. Manyas Kuş Gölü'ne de yakın bir lokasyonda. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin son bir yılda %173 oranında değerlendiğini görüyoruz. 485 bin liraya değerlendirilebilecek. Eğer Balıkesir Gönen Asmalıdere civarlarından bir köy evi düşünüyorsanız değerlendirilebilir bir ilan olabilir. İlgilenenler videonun altında ilanın linkini bulabilirler diyelim ve şimdi Antalya'ya geçiyoruz. Kumluca Kum Mahallesi'nde dubleks bir yazlık, bir müstakil ev 1.375.000 lira. Antalya'da evler çok daha uçuk rakamlarda olduğu için bu ilanı seçtim. Muadillerine göre bir nebze daha düşük kaldığı için gördüğünüz gibi böyle mavi bir giriş kapısı var.
Güzel de bir bahçesi var. Tabi tapuyla alakalı, konutla alakalı bir sıkıntı var mı yok mu? Bunu da ilgili makamlarda sorgulatmanız gerekir. İlanın açıklamalarında yapı kayıt belgesi alındığı yazılmış ama bu tapuya dönüştürülmüş mü? Bu konuda herhangi bir bilgi mevcut değil. Evin içinden fotoğraflara yer vermemişler. Sadece bahçesiyle alakalı ve evin dış görünümüyle alakalı fikir edinebiliyoruz. İlanın bilgilerine bakalım dilerseniz. 3+1 bir ev, bina yaşı 11 ila 15 arası, 2 katlı, banyo sayısı 2, eşyasız satışa çıkartılmış, kullanım durumu kiracılı denmiş, emlak ofisinden satışa çıkartılmış, görüntülü aramayla gezilebilirmiş. 330 metrekare arsa içinde dubleks evi olan zeytin, limon, kayısı, ceviz, çeşitli meyve ağaçları mevcut yazılmış açıklama kısmında imar barışından faydalanmış, yapı kayıt belgeli denmiş. 1.375.000 liraya Antalya Kumluca'da. Hemen konumuna bakalım. Konumu da gördüğünüz gibi denize yakın görünüyor. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerde son bir yılda %172 oranında değerlenmiş. Antalya'daki bu yazlık evle ilgilenenler de ilanın linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Şimdi İzmir Kınık'tan masrafsız köy evi denmiş başlıkta 360 bin liraya bir ev, hemen fotoğraflarına bakalım. Detaylarına da birazdan bakacağız. İzmir'in kuzey bölgesinde Kınık'ta bir köy evi. Evet, ilanın bilgilerine bakalım. 237 metrekare brüt alanda 100 metrekarelik bir ev. Bina yaşı 31 ve üzeri, kat sayısı 2. Kullanım durumu mülk sahibi şu an kullanıyormuş. Kat mülkiyetli tapusu varmış. Açıklamalarına bakalım. Kınık Hamza Hocalı köyünde bulunan evimiz oturulur durumda, masrafsızdır. İçerisinde depoları, fırını, killeri mevcuttur. Köyün merkezine ulaşım sorunu olmayan Kınık'a da, Kınık merkeze de 7 kilometre mesafedeymiş Hamza Hocalı mahallesindeki bu köy evi.
Hızlıca konumuna bakalım. Harita üzerinden konumu bu şekilde. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin son bir yılda %133 oranında değerlendiğini görüyoruz. Bu ilanın linki de videonun altında açıklama kısmında olacak İlgilenenler için. Şimdi yine İzmir'den, Bayındır'dan bir köy evi Yusuflu Mahallesi'nden 700 bin liraya hemen fotoğraflarına bakalım. Evin dışarıdan görüntüsü bu şekilde. Bu ilan daha önce de verilmişti. Yanılmıyorsam yaklaşık bir ay önce. Ya satılamamış ya da ilan kaldırılmış bilmiyorum. Tekrar ilan verilmiş. Yeşil bir mevkide gördüğünüz gibi iki katlı bir ev. Girişinde böyle güzel bir yaşam alanı mevcut. Evin içinden ahşap merdivenlerle ikinci katına çıkılıyor. Evin içinde ciddi bir tadilat ihtiyacı yok gibi görünüyor gördüğünüz gibi. Gayet modern görünüyor. Hatta dışından daha yeni görünüyor evin içi. Şirin görünen bir ev. Hemen bilgilerine bakalım. İlan fiyatı 700 bin lira. 2+1, 180 metrekare brüt alan, 60 metrekare net alan denmiş. Bina yaşı 31 ve üzeri. Mülk sahibi kullanıyormuş. Kat mülkiyetli tapusu varmış. Sahibinden satışa çıkartılmış. Sahibinden bir ilan. Detaylarına bakalım. Alt kat taş, üst kat ateş tuğlasıdır denmiş. Evin içindeki malzemelerle alakalı bazı bilgiler verilmiş. Ev genel anlamda bakımlı ve diridir denmiş. Hemen konumuna bakalım. Bayındır, Yusuflu mevkiinde. Harita üzerinde konumu bu şekilde. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin son bir yılda %153 oranında değerlendiğini görüyoruz. İzmir Bayındır Yusuflu Mahallesi'nden 700 bin liralık bu ilanla ilgilenirseniz linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Şimdi Balıkesir Bandırma Edincik Mahallesi'nden müstakil ev ilanıyla devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi denize de yakın bir lokasyonda 3+1, bina yaşı 4. Fotoğraflarına hemen bakalım. Gördüğünüz gibi güzel, hoş görünen yeşille mavinin buluştuğu bir mevkide.
Kısmi de olsa deniz görüyor. Tapuda avlulu kargir ev ve deposu olarak geçiyor. Ada 235 parsel 1. Evin cephesinden görüntüsü bu şekilde. Gayet güzel görünüyor. Hemen ilanın bilgilerine bakalım. 3+1 bir ev, mülk sahibi kullanıyormuş. Kat mülkiyeti tapusu varmış. Görüntülü aramayla gezilebilirmiş. Evin içi kullanılır durumdadır. 3 kat imar bulunmaktadır denmiş. Evin ilk katından başlayan panoramik deniz manzarası bulunmaktadır. Müstakil dairenin çatısı yeni yapılmıştır. Tapu hissesiz ve müstakil tapuludur denmiş. Ayrıca doğalgaz gelmiştir ve bu kış faaliyete geçecektir diye not eklenmiş ilanda. 1 milyon 100 bin lira fiyatı, 3+1 bir müstakil ev, denize yakın, Balıkesir Bandırma Edincik Mahallesi'nde. Hemen konumuna da harita üzerinden bakalım. Konumu gördüğünüz gibi bu şekilde. Emlak endeksine baktığımızda da bu bölgedeki evlerin son bir yılda %166 oranında değerlendiğini görüyoruz. Bu ilanla ilgilenenler de linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Şimdi Marmaris'e gidiyoruz. Marmaris'ten bir arsa ilanı 420 bin liraya 160 metrekare tarla hüviyetinde ama denize yakın yürüme mesafesinde 1 kilometre denmiş. Söğüt mevki gerçekten çok güzel bir yerdir. Gördüğünüz gibi düzlük, eğimi olmayan. İlanın başlığında Tiny House, Bungalov arazisi denmiş ama siz tabii ki bir yer almadan evvel her zaman oranın yetkilileriyle, belediyesiyle görüşün, sorgulatın. Herhangi bir yapı koyabilir misiniz, koyamaz mısınız? Bunları her zaman detaylı bir şekilde araştırın. Sadece bir gayrimenkul danışmanının sözleriyle hareket etmeyin. Videosuna da bakalım. Videosu da bu şekilde. Marmaris Söğütköy'de gayet bakir bir mevkide.
Hemen açıklamalarına bakalım. Arazimiz 160 metrekare civarındadır. Düz oluşundan dolayı öne açık, manzaralı bungalov, prefabrik, tiny house tarzı koyabilmeye elverişli bir arazidir denmiş. Dört bir yanında evler ve yerleşim alanında bulunmaktadır. Kadastral yolu mevcut olup sadece açılacaktır denmiş. Denize 1 kilometre mesafededir. Etrafı çam ağaçlarıyla çevrili olduğundan dolayı ferah ve bol oksijenli bir alandır denmiş. Denize yürüme mesafesi de 10 dakikaymış. Markete, fırına vesaire 5 dakika denmiş. Marmaris Söğüt Köyü'nde konumuna da bakalım. Burası Marmaris'in uç köşesinde, en uçlarında bir yer. Selimiye'yi, Bozburun'u geçtikten sonra Söğütköy geliyor. Harita üzerinde konumu da bu şekilde. Evet, Marmaris civarlarından bir yerim olsun, bir toprağım olsun diyorsanız 420 bin liraya belki değerlendirilebilir bir ilan. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış. İlanın linkini videonun altında bulabilirsiniz. Evet, bugün de sizin için seçmiş olduğum ilanlar böyleydi. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak anında haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.